Seni düşündüğümde hasret esiyor bütün rüzgarlar. Yıkılıyor uzaklıklar. Özgürlük kokuyor tüm sokaklar. Güz geldi yine. Rüzgar yemiş yapraklarda şaşkınlık. Dışarıda gece. Zira bir ayağımız firar, diğeri kaçak. Susarak da yoruluyormuş meğer insan. Küçücük bir su damlasıydık. Ilık bir kırağı ile savrulup semah içinde divana durduk. Hırçın nehirler gibi köpüre köpüre, aka aka karıştık munzurlara. Çiçeğe durdu ağaçlar, nergisler, gelincikler. Dans edercesine emekledik, yürüdük, düştük, kalktık, güldük, ağladık, yakamozlarla oynaştık. Ayın ışıkları altında nehir olduk, derya olduk. Yakıcı bir özleme dönüştük. Tomurcuğa durmuş çiçekler arasında sevdanın serin yataklarından akan küçücük bir damlaydık. Bozuk yerlerin hüküm sürdüğü yerde ve nedensiz bir güne yaslanmış bir dalgınlık gibiydik. Uğur keklikleri göç ediyorken zirvelerin eskiyen yüzlerinden. Bakma sen, donmuş bir suyun yeleleriyle örülmüş sisli patikalara uzun uzun yürüdüğümüze, yenilgilerin yaşanmışlığına, dorukların kızıllığına tutunduğumuza. Hep suskun bir güzler biriktiriyoruz. Hep böyle vakitlerde takatsiz, yorgun ve nefes nefese. Ölümcül bir telaş iner dilimizdeki acıdan. Oflarımız karışır munzurun uğultusuna. Sonlanmamış bir ah ve sonlanmamış bir cümle gibi durur anılarımızda.